Evet sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 8-15 Eylül arasında sizleri neler bekliyor sevgili balıklar. Arkadaşlar sizler için 3 tane kart çekip bunları sizler için yorumlamaya çalışacağım. Bu arada çok çok teşekkür ediyorum başlamadan önce hepinize geçmiş olsun dilekleriniz için. Arkadaşlar evet, kendimi gayet fiziksel olarak sağlıklı hissediyorum. Fakat sesimden de anlaşılacağı üzere burnum halen tıkalı. Sesim biraz çatallı çıkıyor bu aralar. Ama üstesinden geleceğim. Çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sizler için sevgili balıklar. Tatam. Sevgili balıklar, adalet kartı arkadaşlar hayatımızdaki harmoniyi, harmoninin ve balansın bu dönemde hakikaten çok güzel olacağına işaret eder. Ayrıca da arkadaşlar güzel dostluklara işaret eder, yeni dostluklara işaret eder, mahkemeye işaret eder, alım satıma işaret eder ve yeni kontratlara işaret eder bu dönemde sizler için ve şanslı kontratlara. Ayrıca da evliliği de işaret eder sevgili balıklar. Ve bu arada bu kartın bir de ekstra özelliği arkadaşlar, kader kartı diye de geçer. Yani bu dönem hayatınızda olacakların her şeyi iyisiyle kötüsüyle kader ve evren öyle istediği için, yani sizin için daha iyi planları olduğu için böyle olacaktır sevgili arkadaşlar. O yüzden herhangi bir ayrılık vesaire de asla ve asla moralimizi bozmuyoruz ve pozitif oluyoruz. Çünkü neden? Kader kartımız çıktı. Kader kartı bizim için sevgili evrenin çok daha güzel planları var arkadaşlar. Ayrıca da bu dönem işle alakalı bir takım ortaklıkları da gözden geçirmeniz gerekebilir. Yeni bir ortaklığa da başlayabilirsiniz sevgili balıklar. Hadi bakalım ikinci kartımızı açalım sizler için. Arkadaşlar iki tane güçlü arkan çıktı. Yani Azize kartı. Azize kartı. Bu da hayatımızdaki bilinçaltımızda şu tarafa doğru şey yapayım da parlamasın. Hayatımızdaki balansı, bilinçaltımızı temsil eder bu kart arkadaşlar. Belirsizlikleri ve sezgilerimizi temsil eder. Bu dönem sezgilerimizin çok kuvvetli olacağı bir dönem. Bakın arkadaşlar, İbranice'de Yahin ve Boğaz. Yahin yani gündüz ve gece, in ve yan gibi düşünebilirsiniz. Ve zaten Sefirot ağacı, bakın arkasındaki Sefirot ağacı, hayat ağacı dedikleri ağaç. Sefirot ağacında da kenarda Solunda ve sağında böyle kolonlar oluşturabilirsiniz çizimle. Bu taraf iyiliği, bu taraf birazcık daha böyle iyiliği, merhameti, bu tarafta birazcık daha böyle sertliği temsil eder. Ve biz nerede oturuyoruz? Tam ortada. Ortadaki kolon da normalde Sefirot ağacında eşitliği, ikisinin arasındaki kurduğumuz dengeyi temsil eder. Ve hakikaten yani gayet dengeli olacağız. Fakat bu dönemde bir takım gizli sırların açığa çıkabileceğini, bir takım arkanızdan gizli işlerin çevrildiğini de öğrenebilirsiniz. Hiç ummadığınız zamanda bu dönemde arkadaşlar sezgilerinizi dinleyin ve yaşayabileceğiniz olaylarla ilgili rüyalar da görebilirsiniz. Bu dönem rüyalarınıza da lütfen çok dikkat edin sevgili balıklar. Hadi bakalım son kartımızı çekelim. Mükemmel ya, iki tane güçlü arkan çıktı. Evet arkadaşlar, son arkanımızda şöyle, arkan değil bu tabii. Son kartımızda tılsımların 8'lisi arkadaşlar. Bu dönem çalışkan, azimli, böyle yani tutkulu, yüksek standartlı. Yani bakın zaten bir sürü önünde şey var ama hiçbirine bakmıyor adam. Direkt işine konsantre olmuş. Yani arkadaşlar, bu dönem başka insanlara mesleğinizle alakalı bir şeyler öğretebilirsiniz. Ne bileyim, bir yerde konuşmacı olursunuz vesaire. Ve bu dönem iş konusunda hakikaten yükselebilirsiniz de çünkü bu kart artık bakın şey yaptığı için, çok konsantre olduğu için işte yüksek standartları da temsil eder arkadaşlar. Ve kendi işini kurmayı, terfiyi temsil eder. Yani bu dönem hakikaten böyle çalışkan, işinize fokuslandığınız, terfi alabileceğiniz bir dönemdesiniz sevgili balıklar. İki tane güçlü arkan, bir tane de genç arkan çıktı arkadaşlar. Bence çıkan arkanlarda mükemmeldi sizler için. Sevgili balıklar, sizler için 8-15 Eylül arası yorumum böyleydi arkadaşlar. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle sevgili balıklar. Hoşça kalın.